Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hücre içerisine resim koymaya bakacağız. Bu listemizdeki ürünleri seçtiğimiz zaman o ürünlere ait resimlerin birbirine karışmamasını sağlamaya çalışacağız. Şimdi bunu personel listesi olarak da yapabiliriz. Sattığımız ürünleri içerisinde de yapabiliriz. Ben meyveler olarak yapacağım. Şimdi buraya meyvelerimizi yazalım. Yazmadan önce internetten meyve resimleri diyelim. Evet, şimdi mesela burada elma var. Elmayı sağ tuşa basıyorum. Resmi kopyala diyorum. Buraya geliyorum. Sağ tuşa basıyorum. Yapıştım. Buraya da elma diyelim. Evet, tabii şuraları biraz genişletelim. Bunu şimdi buraya koyuyoruz. Tabii bu koymakta işimiz bitmiyor. Birkaç tane daha resim koyalım. Burada armut var. Armutu kopyalayalım. Başka nar var. Bir de narı kopyalayalım. Yeter. Evet, şimdi böyle bir liste yaptığımızı düşünelim. Dediğim gibi bu personel listesi de olabilir. Ürünlerimizin listesi de olabilir. Şuraları biraz güzelleştireyim.
Evet, şimdi Ctrl Shift L ile yukarı filtre koydum. Şimdi mesela burada şu an hiçbir şey yapmadık. Şimdi filtreyi seçiyorum. Mesela elmayı seçtiğim zaman gördüğünüz gibi diğer ürünler de olduğu yerde kalıyor ve karışıyor. Bunu yapmamaya çalışacağız. Geri alıyorum. Şimdi ürün, resimlerimizi kontrole basılırken hepsini seçiyoruz. Sağ tuşa basıyorum. Boyut ve özellikler. Tıklıyorum. Sağ tarafta açılan özellikler var. Özellikleri açıyorum. Burada hücrelerle taşı ve boyutlandır var. Onu tıklıyorum ve burayı kapatıyorum. Şimdi elmayı seçelim. Gördüğünüz gibi diğer ürünler gelmedi. Burada dikkat edeceğimiz bir konu, bu resimleri hücre içerisine alırken kenarlıkları diğer hücrelerin üzerine taşmaması gerekiyor. Buna dikkat edin. Yani armutu bu şekilde kopyalamamamız gerekiyor. O zaman bir sorun çıkmaz. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.